Kanka bir kişi eksikti, ayarladın mı lan?
Ayarladım kanka, ayarladım. Serdar diye bir arkadaş gelecek.
Oğlum sağlam birini bulsaydın bak. Bu maçı almamız lazım.
Adam topçu, merak etme.
E hadi bakalım inşallah.
Hop, şahsi oynamayı pas verin.
Oo amcam be. Sağ ayağı süründürür, sol ayağı güldürür. Öyle miydi lan o söz?
Öldürür öldürür.
Yok oğlum yok, öldürmeye karşıyız. En fazla süründürür.
Sağ ayağınıza 500 sayfa kitap yazılır. Son satırına sol atlı diye eklenir.
Jardel miyim ben ya?
Aa Serdar da geliyor kanka.
Hoş geldin Serdar. Buldum.
Serdar Dursun.
Bir dakika. Hayırdır kasap? Nereye böyle?
Maça geldik işte.
Ne yapacaksınız maçta bu şekilde?
Sen çağırdın ya oynamak için.
Ya kardeşim tam UEFA standartlarına göre giyinmişsiniz maşallah ya.
Bu nedir, böyle bir şey olur mu ya? Ya mevzuya da döner bıçağıyla satırla geliyorsunuz. Sosyalleşmeye de döner bıçağıyla satırla geliyorsunuz. Bu nedir ya?
Onlar ne için?
E siz bize daha alışamadınız mı? Biz hep böyle geziyoruz sembolik olarak.
Ya kardeşim biz alıştık da rakip takım alışamaz. Bırakın şunları.
Hayatta olmaz. Rahat edemeyiz.
Bunun rahatı mı olurmuş ya? Halı sahana satırla mı gelinir?
Geldik işte.
Abi normalde defans oyuncularına mecaz olarak kasap derlerdi. Şimdi gerçek olacak ya.
Rakip görecek kasap Fikret'in kim olduğunu.
Bir yaşıma daha girdim.
Doğum günü kutlu olsun patron.
Oğlum sen ceryanda mı kalıyorsun ha? Sen çakmak mı kokluyorsun oğlum sen? Hadi size hadi işinize bakın.
Hadi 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 hadi.
Deli zekalılar. Deli zekalılar.